Namusuma bunlar devletine ve milletine düşman. Allah'ıma kitabıma diyorum bak, düşman. Bir tane hayıra bir şey söylüyorlar mı ya? Bir tane hayıra. Bir tane. Bir hamdolsun. Bir şükürler olsun. Şöyle de iyi bir şey var dediklerini duydunuz mu ya? Bak her yeri inceliyorum. Acaba diyorum hani genel itibariyle siyasi konjonktür ben bilmem ama hani her yerde mi böyle sirayet ediyor diyorum mesela. Yok arkadaş, demokratlarla cumhuriyetçiler Amerika'da anlaşıyor. Yeşiller Almanya'da ilk defa bir hep beraber hükümette. Abi ben böyle bir şey görmedim. Hiç yok Nurtuğba. Hiç yok.
Tüm dünyaya bakıyorum diyorsun abi.
Nefret, kin, aşağılama, yalan, asparagas. Bu bitmeyecekse söyleyeyim. Senin Merkez Bankası'nın parası bitti, batıyor diyecekler. Doğu Akdeniz'de alamıyor. S-400'ü niye aldı? Yağ bitti, şeker bitti, uçağımız yok, yangın sönmüyor. Ulan diyorsun ki arkadaş, Allah Allah, sokağa çıkmaya korkarsın lan, ne oluyor dersin arkadaş. Hani bunlara bak. Yalnız hepsi de lüks içinde. Bunlar vatan düşmanı. Bunlar milletine düşman. Düşmanla her türlü biz baş ederiz evvelallah. Sıkıntı yok. Veya ölürsün da yani hiç ne olur.
Belli olmayan düşman.
Hani zaten öleceksin de dert değil. Ama böyle bir hıyanet, böyle bir hain ordusu. Hain. 24 saat devletine ve milletine saldırma mecrası.